Bize emanet bu can. Bugün, yarın gidecek. Giderken tüm gençliğin ve baharın gidecek. Kalacak sanma senden dünyaya baki bir iz. İyi kötü ne varsa duyguların gidecek. Giyeceksin beyazlar, ne düğme var ne ilik. Olmayacak üstünde nefes almaya delik. Kefeninin cebi yok, orada geçmez metelik. Gidecek malın mülkün, paraların gidecek. Taşıdığın bedenin sen değilsin sahibi. Ömür kuyuya benzer, zannetme yoktur dibi. Her gece gökyüzüne sönen yıldızlar gibi hep peşinde koştuğun hayallerin gidecek. Candan kulak verdinse beş vakit her ezana, isyankar olmadınsa kaderini yazana, abdestinle geldinse Recep'ten Ramazan'a, senden önce mahşere duaların gidecek. Elbet gelecek ecel, olsan da bin yaşında. Yatacaksın upuzun o musalla taşında, hele şikayetçiyse nefsinden naaşında, tabutunun ardından yaptıkların gidecek.